Ali'ye diyorum ki tüm bu olanları bir, bir buçuk dakikada özetlersen harika olacak.
Her seçimde olduğu gibi gözlerin çevrildiği il tabii ki İstanbul, İstanbul. İstanbul'da gün boyu hareketli saatler, saatler yaşandı.
Ali Artmaz, hemen seni dinleyelim. Neler aktaracaksın Ber- Berlin'den bizlere?
Almanya'nın Almanya'nın gündeminde en üst sıralarda. Darbe girişimi olduğunda hemen arkamızda köprünün ayaklarında onlarca kişi şehit olmuştu. Ekvator, Ekvator ismini sıfır enleminden alır. Temel Bey, hemen alalım sizi. Evet, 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 evet.
Geldi.
Yangının başlamasının üzerinden dört saat geçmesine rağmen
Ali Artmaz muhabir arkadaşımız.
Mehmetçik askerlerimiz sessiz bir şekilde bizi de kurtarsın demişti.
Programın ayrıntılarını soralım önce Ali. Ali.
Kilis'ten yola çıktık. Endonezya, Latin Amerika, Brüksel, Gazze, Kuveyt, Mardin, Çanakkale, Almanya, İstanbul, Vladimir Putin.
Artmaz, Ali Artmaz çocuklarla birlikteydi.
Afrin şehir merkezinden ilk defa bir kanal canlı yayın yapıyor. T R T Haber bunu yapıyor. Bir yerde yemek varsa, sıcak aş pişiyorsa orada hayat var demektir. Tel Rifatlılar. Malcolm X'in güzel bir sözü var.
Peki Mescid-i Aksa'da durum nedir?
Medya ile ilgili.
T R T muhabiri Ali Artmaz aktaracak. Ali, Ali, Ali.
Kaç saat oynayabiliyorsunuz böyle?
yirmi dört saat oynarım onu, sıkıntı sıkıntı yok.
Sınırın sıfır noktasındayız. Hemen arkamızda.
Ali, Ali, Ali teşekkür ediyorum.
Zafer, Zafer.